Anne!
Ne oldu ya? Ne istiyorsunuz yine?
Bize gofret getir.
Gofret mi?
İlk defa mı? Gofret normal yenilen gofret.
Şuna bak, bu oyun oynuyor. Bu telefonla takılıyor. Getiriyorum. Artık bundan sonra bir şey istemezsiniz. Kızlar benim işim var bak, bitiremedim. Tamam hadi.
Dolaptaki keki de getir.
Tamam Pelin. Aa, yeni savaşçı almış Yağmur.
Anne.
Wow. Pelin.
Çekmecedeki biskrem de getir.
Neyi?
Biskrem.
Pelin bu yeter. Ben gidiyorum. Başka almıyorum.
Aa, getir.
Uf, al Pelin bisküvi.
Mandalina.
Pelin bunu hangi birini yiyeceksiniz?
Ya mandalina getir.
Al. Mandalina.
İnsan bir tabağa koyar. Niye tabağa koymuyorsun?
Koydum ya gofreti tabağa.
Bunları da mandalinayı soyup tabağa koyman gerekiyordu.
Benim ev işim çok. Ye onları yeter.
İçecek var mı?
Yok içecek. Ne içecek?
Nasıl yok ya?
Bildiğin yok. Ben iş yapıyorum, çok yoruldum.
Hiçbir şey yemiyorum be. Çık karşımdan.
Yeme ya. Ama ben de götürürüm ya. Siz ne kadar böyle çok şımardınız. Yemeyin.